Fakir aç kapıyı fakir. Ben Kerem komiser, çabuk aç kapıyı. Ben bir kapıya bakayım. Hemen geliyorum. Hı? Bu Kerem komiser. Kerem komiser ne oldu? Fakir kötü bir haberim var. Ne oldu Kerem komiser söyle. Fakir bildiğin gibi zengin hapishaneye girdi ve yetmiş yıl hapis cezası yedi. Ee Kerem komiser ne olmuş? Hak etti bunu. Fakir, hakim bey zenginle konuşmaya gelmiş ve zengin hakim beye çok kötü davranmış. Bu yüzden hakim bey zenginin hapishanesini değiştirmeye karar verdi. Zengini dünyanın en kötü hapishanesine yolluyor. Bana ne Kerem komiser? Hakim bey o zaman kötü davranmasaydı. Fakir, bir şey yapman lazım. Bak eğer ki şikayetini geri çekersen zengin hapisten çıkabilir. Kerem komiser, şikayetimi asla geri çekmem. Zengin tüm bu olanları hak etti. Beni öldürmeye kalktı. Cezasını hak etti Kerem komiser. Fakir bak, eğer ki dünyanın en kötü hapishanesine giderse zengin, büyük ihtimal zengini orada öldürürler. Kerem komiser bana ne? Bana neden anlatıyorsun bunu? Git zengine söyle. Hapishanede kendine dikkat etsin. Fakir bak anlamıyorsun. Hakim Bey'in kesin emri var. Bugün zengini dünyanın en tehlikeli hapishanesine gönderecek. Ve zengini orada kesin öldürürler. Bak oradaki suçluların hepsi müebbet hapis cezası almış suçlular. Yani ölene kadar hapiste kalacak olan suçlular. Yani kaybedecek hiçbir şeyleri yok. Zengin oraya gittiği gibi zengini de öldürürler. Zaten cezalarını bu saatten sonra uzatamayacakları için kaybedecekleri hiçbir şey yok fakir. Anladın mı şimdi? Umurumda bile değil Kerem komiser. Git zengine böyle söyle. Umurumda bile değil. Ne hali varsa görsün. Kurtulduk artık ondan. Oh be. Tamam fakir, tamam. Her neyse. Sen de haklısın aslında. Zengin sana kötü davrandı, seni öldürmeye çalıştı. O yüzden şu anda hapishanede. Her neyse. Zenginin hapishanesini bugün değiştiriyoruz. Zengini dünyanın en tehlikeli hapishanesine götüreceğim bugün. Telefon çalıyor. Alo buyurun. Ben Minecraft Parodileri Emniyet Müdürü Kerem Komiser. Kerem Komiser ne oldu? Zengini götürdünüz mü? Hakim Bey şimdi çıkartacağım hapishaneden ve onu dünyanın en tehlikeli hapishanesine doğru götüreceğim. Tamam tamam. Götürünce bana haber verirsin. Emredersiniz Hakim Bey, merak etmeyin. Haydi görüşürüz. Olamaz ya, olamaz ya. Öf öf, zengini severdim. Zengin iyi birisiydi. Şehrin yarısı da ona ait ama şu düştüğü durumlara baksanıza. Çok kötü bu, çok kötü. Mecburum bunu yapmaya zengin. Seni o hapishaneden alacağım ve dünyanın en tehlikeli hapishanesine götüreceğim. Yapacak bir şey yok. Sen kendin istedin zengin. Hakim Bey'e kötü davranmayacaktın. Zengin, gel gidiyoruz.
Kerem komiser nereye gidiyoruz?
Zengin, hakim beyin kesin emri var. Hapishaneni değiştiriyoruz.
Kerem komiser yapma. Lütfen yapma. Ya eski dostluğumuzun hatırına yapma bunu.
Kusura bakma zengin. İşler çok büyüdü. Artık hiçbir şeye ben karar vermiyorum. Hakim bey karar veriyor. Hakim beyi dinlemezsem bana da ceza verebilir. O yüzden bunu yapmak zorundayım zengin. Gel gidiyoruz. Haydi çık zengin.
Kerem komiser gitmek istemiyorum.
Kusura bakma zengin. Hakim bey seni dünyanın en tehlikeli hapishanesine gönderiyor. Ve şimdi seni oraya götüreceğim. Haydi gel çabuk.
Hayır, hayır gitmek istemiyorum. Kerem komiser bir şey yapamaz mıyız?
Aslında bir şey yapabilirsin zengin. Hakim beyden gidip özür dileyeceksin. Tek yapabileceğim şey bu yani. Başka sana hiçbir türlü yardım edemem.
Tamam, beni hakimin yanına götür. Özür dileyeceğim ondan.
Tamamdır, götürüyorum. Umarım seni affeder. Gel takip et zengin. Gidiyoruz. Hakim bey buralarda bir yerlerdedir zaten. Gidip hakim beyden özür dile, bakalım seni affedecek mi? İşte hakim bey burada. Hakim bey merhaba. Zengin size bir şey söylemek istiyormuş. Ne söyleyecekmiş bu suçlu? Götürün şunu. Görmek istemiyorum bu suçluyu. Götürün. Hakim bey ama sadece bir kere dinleseniz. Tamam, ne söyleyecekmiş söylesin.
Hakim bey şey, dün size kötü davrandım. Özür dilerim.
Özrün reddedildi zengin. Defol git. Hakim bey lütfen ya. Lütfen onu o hapishaneye göndermeyin. Yani zengin o hapishanede öldürürler. Kerem komiser sen benim işime mi karışıyorsun? Yok hakim bey. Ne haddime. Öyle bir şey yapmıyorum ben. Tamam o zaman haydi götür. Emredersiniz hakim bey. Zengin gidiyoruz gel.
Bekle Kerem komiser. Sen dışarı çıkar mısın be?
Hayır zengin, böyle bir şey yapamam. Çık Kerem komiser çık. Herhalde bana bir şey söyleyecek. Emredersiniz hakim bey. Zengin lütfen yanlış bir şey yapma.
Merak etme, yanlış bir şey yapmayacağım. Çık hadi.
Tamam dışarıdayım. Ne yapacak bu zengin ya, ne yapacak? Umarım hakime saldırmaz da. Yoksa hakim bey daha çok sinirlenebilir. Ne oldu zengin? Yoksa şehrin yarısını bana devretme kararı mı verdin he? Eğer ki böyle yaparsan bırak seni o kötü hapishaneye göndermeyi, seni hapishaneden bile çıkartabilirim zengin. Özgür olursun artık.
Bana bak hakim. Sen anca bunu rüyanda görürsün. Şehir her zaman bana ve fakire ait olacak. Hiçbir zaman şehri elimizden alamayacaksın. Bunu aklına sok, tamam mı? Pislik herif.
Kerem komiser! Al şunu götür! Götür şunu en kötü hapishaneye. Cezasını orada çekecek. Geldim hakim bey, geldim. Geldim zengin, haydi gidiyoruz, gel gel.
Gidelim Kerem komiser.
Gel zengin gel. Yine ne yaptın zengin sen ya? Hakim beyi sinirlendirecek ne söyledin ona?
Boş ver Kerem komiser. Hak ettiğini söyledim ona.
Öf zengin ya öf. Neden hakim beyle iyi anlaşamıyorsunuz ki, neden? Belki de iyi anlaşsan şu anda cezanda indirim bile yapabilirdi hakim bey.
Zengin, özür dilemen için getirdim seni buraya. Seni hakim Bey'i daha çok sinirlendirdin.
Hak ettiğini yaptım Kerem komiser. Hak ettiğini yaptım, bunu unutma. Kerem komiser, aslında sen şu anda beni bırakabilirsin. Lütfen Kerem komiser yap bunu. Eski dostluğumuz hatırına. Kaçmama izin ver.
Zengin, böyle bir şey yapamam. Hakim o zaman benim canımı okur. Beni görevden alır. Yapamam bunu.
Kerem komiser yaparsın. Yaparsın. Biz eski dostuz, unutma.
Hayır. Bunu yapamam. Yürü zengin, gidiyoruz. Kuralları çiğneyemem. Seni asla serbest bırakamam. Dünyanın en tehlikeli hapishanesine gidiyoruz. Yürü. Dayanamayacaksın zengin, dayanamayacaksın. O hapishanede sana öyle işkenceler yapacaklar ki bu işkencelere dayanamayacaksın ve mecbur teklifimi kabul edeceksin. Bu şehrin yarısı zengine ait, yarısı da fakire ait. Zengin kendine ait olan yarısını bana devrettiği zaman şehrin yarısı benim olacak, yarısı da fakirin. İlerleyen zamanlarda da fakirin olan yarısını da satın alacağım ve şehir tamamen bana ait olacak. Zaten zengin ilerleyen zamanlarda beni tekrardan çağırır yanına ve şehri bana devretme kararı alır. Bu sayede şehrin yarısı benim olur. Zengin asla o kötü hapishaneye dayanamaz. Oradaki tüm suçlular müebbet hapis cezası yemiş suçlular ve hepsi çok kötü. Zengine kesin işkence yapacaklar, kesin. İşte zengin, yeni hapishanene geldik. Gel zengin, takip et.
Kerem komiser biliyorum ben bu hapishaneyi. Zamanında fakirle beraber bu hapishanede kalmıştık.
Zengin, demek ki kaderinde geri dönmek varmış. Nasıl, değişmiş mi buralar?
Hayır Kerem komiser, hala aynı. Yıllar önce fakirle bu hapishaneye gelmiştik. Hatta kardeş olduğumuzu bile bu hapishanede öğrenmiştik.
Ah be zengin. Demek ki fakiri öldürme suçundan tekrardan bu hapishaneye düşecekmişsin ha. Vay be. Her neyse zengin, gel seni hücrene götüreceğim. Takip et beni. Hücren şurada zengin. Bak, bu hapishaneden kaçamazsın. Ama en azından hücren tek kişilik. Hücrede tek kişi olacaksın.
Kerem komiser umurumda bile değil. Suçsuz yere hapse girdim.
Hayır zengin, sen fakiri öldürmeye çalıştın ve suçsuz değilsin. Suçlusun. İşte hücren burada. Yakında bu hücreler de dolacakmış zengin. Öyle haberler aldım. Haydi geç artık hücrene.
Kerem komiser yapma lütfen. Bırak beni Kerem komiser. Çıkart beni bu hapishaneden ve gideyim.
Zengin, böyle bir şey yapamam. Kuralları çiğneyemem. Lütfen zengin, zorluk çıkartma. Geç artık.
Tamam Kerem komiser, tamam. O hakime söyle, buradan çıktığımda onu öldüreceğim. Tamam mı? Söyle ona.
Böyle bir şey söylemeyeceğim zengin.
Söyle ona Kerem komiser, söyle.
Hayır zengin. Yoksa cezan uzayabilir.
Öldüreceğim o hakimi, öldüreceğim.
Her neyse, ben artık gidiyorum. Zengin bak, şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Bu hapishane çok tehlikeli. Hapishanede her gün bir saatliğine havalandırma molası oluyor, tamam mı? Bahçeye çıkıyorsunuz. Bahçede gezinirken dikkatli ol. Hapishanedeki diğer insanlar yeni birisi geldiğini görünce direkt senin yanına gelecekler ve sana soru soracaklar. Lütfen dikkatli ol. Seni öldürebilirler.
Merak etme. Onlar benim daha kim olduğumu bilmiyorlar.
Sen yine de dikkatli ol. Haydi gidiyorum. Yakında buralarda dolar, hiç merak etme.
Tamam Kerem komiser. Sağ ol her şey için.
Önemli değil zengin. Elimden gelen sadece bunlar. Keşke başka bir şey de yapabilsem. Keşke seni buradan çıkartabilsem. Ama bu imkansız. Zengini umarım burada öldürmezler. Umarım. Bu çok tehlikeli bir hapishane. Gardiyan! Gardiyan bana bak. Az önce getirdiğim mahkum. Adı Zengin. Lütfen onunla ilgilen, tamam mı? İşime karışma, defol. Tamam tamam. Öf öf, gardiyanları bile ters ya. Umarım zenginin başına bir şey gelmez. Ben de artık şehre geri döneyim.